Gündeminizde ne var efendim?
Korona var, ne var?
Peki nasıl görüyorsunuz ekonomik anlamda gidişatı efendim?
Gayet güzel tabii.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Dolarda bir tutarsızlık var abi son günlerde.
O da düşer inşallah.
Etkilemiyor mu abi sizi doların yükselmesi?
Yo.
Neden?
Niye etkilesin dolar beni?
Hayat da pahalanıyor ister istemez.
Pahalı, ne yapacaksın? Düşecek elbet.
Düşer mi abi?
Düş.
Nasıl düşer?
Hayat niye pahalı biliyor musun? Neden pahalı? Arz talep meselesinden pahalı hayat.
Talep çok olduğu için mi yükseliyor?
Tabii. Şimdi sen bunu satıyorsun değil mi üç liraya?
Evet.
Herkes buna hücum ederse ne olur bunun fiyatı? Ben bunu satacak olursam nasıl olsa üçe satılıyor, beşe de satılır dedim, beşe satarım.
Yükselir mi?
beşe de satılıyorsa yediye de satarım. İnsanlar bir ay et yemeseler ne olur? Ölürler mi?
Yemiyorlar zaten abi.
Nerede yemiyorlar boş?
Ben birçok vatandaşla burada röportaj yapıyorum da.
Sen restoranlara hiç gidiyor musun?
Şöyle.
Hayır, akşam bir restoranlara git bakayım.
Gidiyorum.
Yer bulabiliyor musun?
O durum şöyle.
Nasıl?
Zenginler yiyebiliyor elbette.
Dünyanın her yerinde zengin de var, fakir de var. Herkes zengin olursa tarlayı kimse ekmez. Niye ekmiyor kimse? İşsizlik diye de bir şey yok. Sen bir gün bu röportajı git de sanayiye gir, marangozlar sitesine gir, bir de orada yap.
Şimdi fakirle zengin illaki olacak abi de.
Bak.
Aradaki fark önemli burada.
He?
Aradaki fark bence önemli burada.
Ya o da düzelecek zamanla. Anlatabiliyor muyum dediğim? Bak gideceksin sanayiye, git şimdi. Sor bakayım şöyle esnafları gez. Personele ihtiyacın var mı yok mu diye sor bakayım. Marangoz sitesine de git sor.
Ne derler?
Var. Eleman bulamıyorlar.
Neden bulamıyorlar abi?
Gençlik evde yatayım beş bin lira gelirim olsun. on yedi yaşında on sekiz yaşındaki çocuk, on dokuz yaşındaki çocuk iki bin üç yüz lira parayı beğenmiyor.
İş mi beğenmiyorlar yani?
Bak ne diyorum, iki bin üç yüz lira on dokuz yaşındaki çocuk beğenmiyor. Asgari ücretle çalışan, çoluk çocuk sahibi olan bir adam için tamam <clears throat> yetmeyebilir. on dokuz yaşındaki çocuk iki buçuk milyar lira maaşı beğenmiyor. Bir işverene maliyetini o şeyin biliyor musun? dört bin lira.
Şimdi abi şöyle bir durum var ülkemizde.
iki bin beş yüz lira maaş veriyorum ben çocuğa. Gidiyor bir milyar lira verip ayakkabı alıyor. Nasıl geçinecek bu vatandaş?
O ayakkabı neden bin lira abi?
Bak. Ka- ne?
Ayakkabı neden bin lira?
bin liralık ayakkabı veriyor. elli liraya da ayakkabı var. yüz elli liraya da ayakkabı var. Doğru mu?
Şöyle söyleyeyim. O bin liralık ayakkabının aynısı.
Heh.
Başka bir ülkede. Şimdi bin lira yarım maaş ya.
Senin başka ülkene ne işin var kardeşim?
Ben örnek veriyorum. Ülkemizdeki bu pahalılığı konuşuyorum size. Onu anlatmaya çalışıyorum sadece. Onu soruyorum.
Başka ülkeyi boş versem. O zaman gideceksin başka ülkede yaşayacaksın.
Ben niye gideyim abi başka?
O zaman bu... Yani.
Kim ben mi? Ben niye beğenmeyeyim?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkede, bak bu ülkede hiç kimsenin mezarına açlıktan ölündü diye yazılmamıştır.
Sizinle konuşalım.
Çalışmak isteyene her yerde iş var.
Aç mezarı yok diyorsun.
Her yerde iş var.
Şunu sorayım ben size.
Geçeceksin. Bak ben
Ülkemizde on altı milyon üniversite mezunu işsiz abi. Biliyor musunuz bunu?
niye işsiz?
Niye işsiz abi?
Şimdi üniversiteye bir çocukta kapasite varsa okutacaksın. Kapasite yoksa bir çocuğu gönderip dört yıl orada e, tırıvır üniversitelerde okutmayacaksın. Bir çocuk yirmi iki yirmi üç yaşına geldiği zaman meslek sahibi edinemezsin o çocuğu. Anladın mı? Şimdi az önceki şeye dönüyorum. Git sanayiye sor. Herkes eleman arıyor. Çırak bulamıyor. Niye? on yıl sonra bu ülkede aşçı bulamayacaklar. Aşçı. Aşçı var ya aşçı. Aşçı bulamayacaklar, marangoz bulamayacaklar. Böyle normal sanayi kesiminde çalışan hiçbir eleman bulamayacaklar. Neden bulamayacaklar?
Çünkü herkes üniversite okuyor. Şimdi örnek veriyorum.
Yoluna düştüm abi.
Bu ülkede kaç tane gastronomi okuyan öğrenci var? Sekreterlik okuyor, muhasebe okuyor. Olmaz. Meslek öğrenecek, meslek.
O da vardır illa.
Meslek öğrenecek. Herkes dört yıl üniversiteyi bitirirse bir öğrenci geliyor yirmi dört yaşına. Bu yirmi dört yaşındaki çocuğu nasıl gönderip yere çalıştıracaksın? Çalışır mı? Çalışmaz. beş bin lira maaş istiyor.
O vatandaşın görevi değil aslında abi, değil mi?
beş olmaz böyle bir şey. Böyle bir şey olmaz. Çalışacak.
Olması lazım mesela abi.
Bak ben kırk sekiz yaşındayım. kırk sekiz yaşındayım. Ben plastik topları bilir misin? O benim için lükstü. Şu anda çocuğa beş milyar liralık tablet alıyorsun, beğenmiyor.
Teknoloji gelişiyor abi.
Geçeceksin onları.
Gelişiyor be abi.
yirmi sene önce dünyada teknoloji yok muydu? yirmi sene önce uçak yok muydu?
Tablet yoktu mesela.
Bilgisayar yok muydu? Hepsi vardı. Bizde yoktu. Şimdi adam Urfa'dan uçağa biniyor. Kaptana diyor ki hostes hanım söyle de bir kıbleye dönsün de namaz kılayım. Ben bu S S K hastanesinde S S K hastanesinde e, e, Çallı'ya kadar Çallı'ya kadar ilaç kuyruğunda bekledim.
Bilmiyorum abi. Ben şahit olmadım.
Koğuş sistemi vardı bu ülkede.
Kaç gün beklediniz abi?
Nerede? Her gün gidip bekliyordum.
Kuyrukta.
Kaç yaşındasın?
otuz yaşındayım ben abi.
yirmi yaşındaki çocuklar bilmez bu ülkeyi. Biz, ben, bak ben, benden önceki nesil neler çekti Allah bilir. Şimdi buradan biniyor benim çocuklarım. yirmi dört saatte Karadeniz'e gidiyorlardı. Buradan biniyor. iki saatte uçağına Trabzon'a iniyorlar. Ben bu yaşıma kadar uçağa binmedim. Niye binemedim? Dünyada insanlar binmiyor muydu? yetmiş üç senesinde amcama uçağla Almanya'dan buraya geliyordu. Ben niye binemedim, bir yere gidemedim?
Şimdi binebiliyor musunuz abi?
Biniyorum. Çok şükür. Bu ülkede her şey var. Hiç görüyor musun? Buyur. Bir tane yamalı elbise giyen var mı? Markasız ayakkabı giyen var mı? Markasız elbise giyen var mı? Yok. Kara lastik vardı bu ülkede. Kara lastik. Bilir misiniz?
Bilirim abi.
Bilmezsiniz.
Ben kara, lastik, kara lastikle büyüdüm abi.
Bilmezsiniz. Bilmezsiniz. Bilseniz böyle konuşmazsınız.
Ben köyde büyüdüm abi.
Bu ülkede portakalı bilmeyen insanlar vardı. Portakalın ne olduğunu bilmeyen insanlar vardı bu ülkede.
Her dönemin kendine göre farklı problemleri vardı yani.
Yani he?
E, her dönemin kendine göre problemleri vardı. Eskiden Adana, Adana dürümü de bilmiyorduk ama İzmir'de farklı bir şey yiyorduk.
Dünyada dünyada herkes, bu bir ülkede herkes zengin olamaz. Herkes zengin olursa bak
Herkesin rahat yaşaması için mücadele vermesi lazım bu ülkede. Şimdi temin ben sizi dinledim.
bak her şeyi devletten bekliyor.
Asgari ücret dediniz iki bin üç yüz lira. sekiz saat çalışan ve iki bin üç yüz lira alan var mı? Sanayiye gidiyorlar.
Var, benim yanımda çalışıyorlar.
Sen de tek git, sen kendini tek beyaz, herkese bakacak.
Bak az önce örnek verdim, örnek verdim. on dokuz yaşındaki çocuk iki buçuk milyar lira maaşı beğenmiyor.
Yok, abinin haklı olduğu yerler var ha.
Beğenmiyor. Ben git diyorum bak,
Ben bir şey söyleyeceğim.
Haksız olduğu
sor.
Yok
yerler yok
Bana
yok ben bir şey
demiyor.
sor sor.
söyleyeceğim. Halk şu anda birbirini sömürüyor.
Sanayiye git de sor bakayım.
Pandemi, pandemiden dolayı herkes birbirini sömürüyor. elli kuruşluk su iki T L olmuş. Sen haberin var mı?
Sanayiye git de sor bakayım kaç kişi personel
Abi her şey zamlandı.
Halk yapıyor bunu.
alıyor.
Halk, halk kendi kendini vuruyor.
Abi halk geçinemiyor, o yüzden öyle yapıyor.
Halk kendi kendini vuruyor. Halk kendi kendini vuruyor.
Şimdi bak yanlış anlama, sen ayakkabı gösteriyorsun, misal veriyorum.
Yok ben yanlış anlamadım. Evet.
Her şey zamlanıyor ama ayakkabıcı az karla çalışmaya çalışıyor.
Ben bunu iki yüz elliye alıyordum, beş lira aldım.
Kiralar fazla, eleman çalıştıramıyor. Şimdi sekiz saat yüz kişiden doksanı sekiz saat çalışıp da asgari ücret almıyor. on altı saat çalışıyor, yirmi saat çalışıyor.
Denetleme mekanizması
Asgari Tabii ha, her dönemin kendine göre problemleri var.
Ona katılıyorum. Orada bir şey demiyorum ona. Ona lafım yok. Halk işte sömürüyor. Çocuğu adam ne yapıyor?
Yani
Çocuğu çalıştırıyor, sigorta yapmıyor.
yani misal vereyim, kendi dönem içerisinde bir on yıl önce de farklıydı, şimdi de farklıydı.
Niye yapmıyor? Sigortasını yapmıyor çocuğun.
Şimdi öyle öyle bir şey yok. Herkes sigortasını yapar. Sigortasız kimse çalışmıyor.
Yapmayanlar var. Yapmayanlar var abi.
Beni yıllarca on beş gün sigortalı gösterdiler, on gün göstermediler, üç gün.
Şu anda da yapmayanlar var var var.
Çalışmayacak. Git gel, şikayet edeceksin.
Abi.
Sen sigortalı çalıştın mı?
Şikayet edeceksin.
Bir bana bak, bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Uyanıklar var, yapmıyorlar. Git ara, araştır.
Bir saniye abi.
Sen S S K'lı çalıştın mı?
Evet.
Bak ben çalıştım. İşe alırken direkt şart koşuyorlar. Sigortası çalışacaksın kardeşim üç ay. altı ay.
Deneme süresi.
Tamam, döneme süresi.
Yoksa işe almazsın.
Dedim üç ay diye bir şey yok.
Ama şimdi ben de evime ekmek götürme zorundayım. O şekilde çalışmak zorundayım.
Sigortasız çalıştırılmaz.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Gideceksin, hakkını arayacaksın.
Bak ben S S K'lı çalışan adamım. Bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Ben de S S K'yla çalışıyorum.
Tamam dinle o zaman bak. Benim doğum yerim Gaziantep. Yaşadığım yer de Gaziantep, tamam mı? Ben iki yıldır çarşıya çıkıp üzerime bir tane ayakkabı da alamadım. Bırak ayakkabıyı, çorap da alamadım.
Terlikle geziyorsun abi.
He? Bu kadar basit. Niye biliyor musun? iki bin iki yüz liraya Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeşim sen yaşayamazsın. Yaşam hakkın yok. yedi yüz lira beğenmiyorlar. dört yüz beş yüz lira elektrik suyun. Sen kuru ekmek, bugün ekmek tanesi bir milyon iki yüz elli.
Kimse ölmüyor ama açlıktan. Hani var mı?
Kimse yaşamıyor da.
Açlıktan ölmek mi lazım abi?
Hiç aç,
Şey bademe.
Yani biz talim mi edelim?
açlıktan ölen var mı? Hayır, açlıktan ölen var mı?
Talim mi edelim?
Hayır, niye talim ediyorsun? Çalışacaksın kardeşim.
Anlattık ya.
Herkes kebap yiyemez.
Anlattık ya.
Herkes lüks içinde yaşayamaz.
Anlattık ya. Yeniyor.
Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok.
Yeniyor. Kemik de yiyemez.
Benim arabam da yok.
Benim de.
Ama ben çok şükür, şükrediyorum halimi.
Ama benim ayağımda
Şükredeceksin. Çalışacaksın abicim.
benim ayağımda
Çalışacaksın. Vardır ayakkabın abi. Boş vereceksin o işleri. Ayakkabım yok diye bir şey yok. Ben bunlara inanmıyorum abi.
yalan borcum mu var?
Ayakkabım yok. Eve ekmek götüremiyorum. Simit alamıyorum. Boş vereceğim bu işleri. Herkes lüks yaşıyor. Bir tane araba var mı bak bakayım. Bak ne diyorum, şunu söylüyorum. Herkesin altında araba olamaz. Herkesin dairesi olamaz. Herkes zengin olamaz. Böyle bir dünya yok. Amerika'nın arka sokaklarında yatan açları biliyor musunuz?
Lüks arabadan bahsetmiyor ki.
Almanya'nın...
Adam ayakkabıdan bahsediyor. Sen lüksten bahsediyorsun.
Ona kalırsa bak, ona kalırsa düzeni ve sistemi kötülemek için ben de söyleyeyim.
Ayakkabı diyorsun.
Oyum yok, buyum yok, şuyum, açım. Böyle bir şey yok. Bir de gitsinler araştırsınlar bakayım. Gerçekler bu değil.
Kötülemek için mi söylüyor sizce yani?
Gerçekler bu değil. Gerçekler bu değil. Ayağında ayakkabısı yoksa bu ülkenin devleti var, sosyal e, aile ve çalışma şeyleri var.
Bu bizim kötülemek için değil.
Gitsinler oraya müracaat etsin.
Abim hiç asgari ücretle çalışmadığı için neyinden ne olduğundan haberi de yok.
Kaymakama
Ona göre konuşuyor.
Anlatabildim mi? Diyeceksin, halini arz edeceksin, sana yardım ederler. Boş vereceğim bu işi.
Az önce bahsettim onu. Herkes
Asgari ücretten iş bulamıyor üniversite mezunları. Sen diyorsun ki herkes lüks içinde yaşayamaz diyorsun.
Abicim bak, asgari ücretle üniversite mezunu, örnek veriyorum. Dünya, Türkiye'de kaç milyon insan üniversite mezunu oluyor her yıl? Biliyor musun bunu? iki milyon insan. iki milyon insana bu devlet nasıl iş verecek?
Ya iki milyona değil, e, belki yüzde yetmişine iş veremiyor.
Bak ne diyorum? Diyorum ki iki milyon üniversiteli mezun oluyor mu bu ülkede? Devlet her yıl iki milyon insana iş verebilir mi? Veremez. Veremez. Nasıl olacak?
Ya vermesin hepsine de abicim, bak hepsine devlet vermiyor. Özel sektöre git. Bir dakika, öğretmenler asgari ücretle işe giremiyor. Dershanelerde iş bulamıyor öğretmenler.
Az önce bah az önce bahsettim bunu. Dedim ki bak az önce bak, herkes üniversite bitirmek zorunda değil.
Ya herkesten bahsetmiyorum ben. Genelinden bahsediyorum. Ben diyorum ki şu anda bak,
bak dostum, eskiden herkes lise mezunuydu. Şu anda herkes üniversite mezunu. Herkes üniversite mezunu olmak zorunda değil.
Abi asgari ücretli bir insan bir tane üniversite öğrencisini nasıl okutacak? Bana bir söyler misin?
Konuyu başka yere saptırmayacaksın. Şimdi gençler
genel diyorsun, herkese iş, devlet iş vermek zorunda değil. Herkese vermesin. Çoğunluğu diyor.
Biz devlete ne veriyoruz?
Şu anda üniversite mezunlarının kaç tanesi? Kaç
Devlete ne veriyoruz? Devlete vergi veriyoruz kardeşim. Vergi veriyorum ben. Her gün vergi veriyorum devlete. Araba vergisi veriyorum. Çevre temizlik vergisi veriyorum.
Arabam var.
Benim elek...
Bak ben vermiyorum araba vergisi.
benim Benim elektriğimi okumaya gelen adama vergi veriyorum.
Bak güzel kardeşim.
Dağıtım bedeli veriyorum.
Bak güzel kardeşim.
Maaşını ben veriyorum.
Bak, Bak güzel kardeşim.
Devletin maaşını da ben veriyorum.
Bak bu ülkede, bak bu ülkede örnek veriyorum. seksen milyon insan yaşıyor. Bunun kırk milyonda araba var.
Olabilir.
Bak bir saniye.
Hepsi de borçlu ama.
Benzin bak işte.
Hepsi borçlu.
Evet.
Borç.
Hepsi taksitli abi.
Bak borçlanma kardeşim.
Ama
İyi sen git borçlan, apartman al.
Bak, Hocam,
ben borçluyum. benim param yok. Böyle, böyle bir şey var mı ya?
Pardon. Bir ülke ülkeyle büyülmez. Ülkeyle, arabayla, efendim arabam var, ülkeyle büyülmüş değil. Ben seni seçtim, sen bana iş bulmak zorundasın. Hayır, bulmak zorundasın. Ben seni niye seçtim? Benim vekilimsin. Bütün şart.
Benim vergimi. Sen neysin, emekli misin?
Ben emekliyim.
Senin bu vergilerle senin maaşın ödeniyor. Senin güvenlik, senin güvenlik, güvenlik göre.
Ben alnımın teriyle vergisi primini.
Seni koruyan polis, seni koruyan polisin maaşını kim verecek? Nereden verecek devlet?
Nereden verecek?
Babasının evinden mi getirip verecek? Senin verdiğin vergiyle verecek.
Benim verdiğim vergi gittiği yeri biliyorsa sıkıntı yok benim için.
Müteahhite
Hastaneye gidiyorsun, o doktorun maaşını nereden verecek?
Beş tane müteahhite niye para veriyorsun? Geçmediğin yolda, geçmediğin köprüden parasını niye diyorsun ya?
Uçaklarla hesap versinler, hesap önce. Ya. Gidiyor Kıbrıs'a hocam piknik yapmaya. Beş tane uçakla gidiyor. Yedi tane, yedi tane. Yedi tane uçakla gidiyor. Ne iş bu?
Kim gidiyor?
Sen o zaman okuma üniversiteyi. He? Sen okuma. Çocuklarımızı niye doğuruyoruz biz? Üniversiteyi bitirsin diye.
Cumhurbaşkanı. Sadece benim değil.
Kimin parasıyla?
Yanlış.
C N N izlemeye devam et. O dört tane kanaldan başka kanal izleme.
Abi sen biraz önce dedin ki e, gençlerimiz, on dokuz yaşında gençlerimiz asgari ücreti beğenmiyor diyorsun. Ben asgari ücretle geçinemiyorum.
He? Açıyor, her tarafa üniversite açıyor.
He? Planlama yapmıyor. Planlama yok. Bak, kafası açtım mı açtım, yol yaptım mı?
Bak bu iş arz talep işidir. Sana beş yüz tane üniversite açsın, bin tane gönderme çocuğunu.
Niye göndermiyorsun?
Senin çocuğun da...
Sen de gönderme bakayım hadi.
Gönderme. Senin çocuğun, senin çocuğunda kapasite varsa üniversiteye göndereceksin. Eğer kapasite yoksa çocuğunu gönderip meslek sahibi edeceksin.
Allah Allah. Sen Allah öyle yap o zaman. Sen öyle yap.
Ben öyle yap.
Ha, iyi o zaman. Sen, sen zaten senin gibi adamlar öyle yapıyor.
Üniversiteye giderse ne olacak? Kim tarla ekecek?
Eğitim, eğitim.
Nasıl ekmek bulup da yiyeceksin? Herkes üniversite okursa.
eğitim. Bak hele, o zaman hepsini çoban yap. Tarlada amelelik yapsınlar.
Bak, bak nasıl cevap veriyorsun bak.
zaten, Zaten
çobanlığı beğenmiyor musun?
Kardeşim bak diyorsun ki.
Sen çobanlığı beğenmiyor musun? Çobanlık meslek değil mi?
Hayır, hayır, Okumuyor.
Sen çobanlık yapma, çiftçilik yapma, çiftçilik yap.
Çobanın hakkını veriyor musun sen?
Arpa buğdayı, arpa buğdayı zam yaptı diyor. Köylüsü, köylünün anası alıyor. Arpa buğdaydan her şey un diyorsun iki yüz lira. Un niye iki yüz lira acaba? Çiftçilik yapmıyor çünkü çiftçiye destek veriyor, veriyor.
Ha, nerede veriyor?
Sen Sen kendini, ülkeyi beğenmiyorsun.
ya hadi git.
Ne yapacaksın ülke?
He?
Beğenmiyor musun ülkeni?
Ben
Git o zaman Amerika'da ne işin var burada?
Yönetimi beğenmiyorum ben.
Yönetim çok güzel yönetiliyor. Sen Türkiye'yi beğenmiyorsan daha orada kapı. Kimseyi zorla tutmuyoruz.
Allah Allah. Sen niye Sen niye gitmiyorsun o zaman?
Tamam mı? Kimseyi zorla tutmuyoruz. Ben seviyorum ülkemi.
Ben, ben,
ben iktidardan da memnunum, ülkeden de memnunum.
O zaman, o zaman senin tamam, tamam senin için sıkıntı yok.
Amerika'yı iyi, Amerika'yı ver o zaman. Amerika'yı peşkeşeceğiz, C H P'leri peşkeşeceğiz, H D P'yi peşkeşeceğiz. Ver ülkeni, sat anasını sat.
Ya saçma saçma konuşuyorsun ya.
Sat.
Saçma saçma konuşuyorsun.
Sizin de C H P iktidarı geçse o olacak. Al sana H D P'yi al, üç dört tane şehir H D P'yi, üç dört tane şehir Amerika.
Bir dakika.
Amerika'da Pensilvanya'da terörist.
Osman Osman Öcalan'ı kim çıkardı T R T'ye?
Kim çıkardı? Adam kırmızı bültenle arıyor. Kırmızı bültenle.
Bravo! Bravo! Hayırlı olsun.
Gündemimizde şu anda e, Türkiye'de emeklilik yaşı altmış beş yaşı, doğru mu efendim? Şimdi bundan e, yaklaşık sekiz ay önce Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki e, Norveç'te emeklilik yaşı altmış beş e, dolayı. E, bunu da hiçbir cesaretli bir gazeteci e, Sayın Cumhurbaşkanımıza sormadı. Demedi ki ya Sayın Cumhurbaşkanım peki Norveç'in, İsveç'in, Danimarka'nın refah düzeyi Türkiye ile aynı eşitte mi? Sosyal hakları, yani sosyal adalet, hepsi eşitlik bir numara mı? Hayır. Bunu hiçbir gazeteci sormadı mesela. Yani o açıdan e, Türkiye'de eleştirebileceğimiz konular çok mesela. Ben kendim turizmciyim. dört senedir turizmdeyim ama e, turizm şu pandemi dolayısıyla sadece iki ay çalışabildik yani. Yani mesela ben de şu anda devlet desteği göremiyorum. Dışarıda kalıyorum artı. dört tane yabancı dilim var. Hiçbir işe girdim yani.
Kalıyorum derken?
Yani dışarıda yani evsiz işte yani turizm bölgesinde. Yani sokakta yani. Hiç kimse de bize burada yardımcı olmuyor yani. Bir sadece bir e, belediye var. C H P'nin belediyesi var yani işte.
Barınma evi var. Orası da olmazsa dışarıda kalıyoruz yani. Yani biz de e, devletimizden, hükümetimizden belirli bir reformların atılması lazım. Yani bu ülkede.
İşsizliğin, işsizliğin azaldığı yönünde bir takım veriler açıklanıyor.
Ya onlara ben inanmıyorum.
Bilmiyorum ama.
Madem Türkiye'de işsizlik, e, yani Türkiye'de iş var ama e, Türklere iş yok. Kimlere var? Kazaklara var, Kırgızlara var, Afganlara var, Suriyelilere var, Pakistanlara var. Yani bunlara var. Türk vatandaşı olan, Türk kimliğini taşıyan insanlara burada kesinlikle iş yok. Türkiye'de iş yok. Ben İşkur'a başvurdum, e, işsizlik maaşına başvurdum. Hiçbirisinden faydalanamıyorum şu anda. Hiçbirisinden faydalanamıyorum.
Türk vatandaşlarına iş yok, başka vatandaşlara var dediniz de bunun sebebi ne?
E, yani tabii ki turizmde, yani tu- turizm ya onların sebebi e, kendi ülkelerindeki e, bizim Türkiye Cumhuriyeti'ne belirli bir anlaşmaları e, çerçevesinde e, kaynaklanıyor. E, turizme gidiyorsun mesela, ben Sanget'te çalıştım. Sanget'te en azından e, iki yüz tane üç yüz tane personeli Kazak, Rus. E, bunlar kalife, yani kalifeli eleman da değil yani. Yani hiçbir e, mesleki açıdan bir eğitimi olan insanlar değil. Yani sadece turizmde değil mesela. Turizme biz diyoruz ki Türkiye e, yılda kaç milyon turist geliyor? on altı milyon turist geliyor aşağı yukarı, değil mi? E, bakarsanız on beş sene önce bu ülkede iç savaşı olan, kendi ülkelerinde iç savaşı olan insanlar bizim ülkeye tatile gelebiliyor mesela. Bunları sayabilirsin. Makedonya, Kosova'dır, Romanya'dır, ne bileyim Sırbistan'dır, Albanya'dır. Yani bir on tane ülke daha sayabilirim. Bunlar bizim ülkeye tatile gelebiliyor. Ama biz başka ülkeye tatile gidemiyoruz.
Biz neden gidemiyoruz?
Çünkü yani neden gidemiyoruz? Çünkü bizim gelir düzeyimiz çok çok düşük. Yani asgari ücretimiz de düşük. Yani ben burada bin liraya çalışan adam görüyorum mesela. Emekli olan adam gidip pansiyonlarda e, hayatını kurtarmak için o da elli liraya altmış liraya o da çalışıyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bu asgari ücretle alakalı bir açıklamada bulunmuştu.
Evet. Evet.
Ee, Avrupa'da en iyi asgari ücretlerden birisi bizim asgari ücretlerimiz gibisinden bir açıklamaydı bu.
Ya onlar hep yalan dolan. Ben inanmıyorum öyle bir şey olduğunu. Bir gitsinler bir Norveç'in refah düzeyine baksınlar. İsveç'in refah düzeyine baksınlar. Danimarka'nın refah düzeyine baksınlar. Bir baksınlar ki ona göre hani yorumlama yaparken e, insanlara da e, şey e, zan altında bırakmasınlar. Yani bu ülkede asgari maaş e, hadi üç bin lira olsun. üç bin lirayla hangi bir adam geçinebilecek ki? Geçen sene bebek bezi elli altı milyondu, şu anda yüz lira civarında. Yani bunlar konuştuğun zaman hep e, hükümete muhalif olacaksın diye bir e, kayde de yok yani. Biz hükümete karşı değiliz. Veyahut da başkalarına karşı değiliz. E, bir de ülkenin e, bulunduğu gerçek ortamlar var yani. Yani bir ülkede hırsızlık, kadın cinayetleri, e, bunlar hep neyden kaynaklanır? Bir ülkenin e, sosyal yani e, sosyolojik boyutuna bakacaksınız, psikolojik boyutuna bakacaksınız. Bunlar hepsi etkendir.
Yani biz geçinemiyoruz yani açıkçası. Yani ülkenin gündemi ne olursa olsun tabii ki biz ülkemizi seviyoruz ama ülke
Geçinemiyorum diyorsun. E, ben sizin gibi birçok vatandaşla görüşüyorum burada.
ya iş bulamıyorum. Mesela ben bugün gittim İranlıların yanında başvurusu yaptım.
İranlılara.
Evet, İranlıların yanında başvuru yaptım. Y M elli milyona başvuru yaptım. Onlar dedi ki biz yabancı çalıştırmıyoruz. Ve kale içinde hiçbir şey olmadan, e, vergi levhası olmadan her taraf leş, adam işletmeye alıyor. Ama Türkleri de çalıştırmıyor. Yani en çok e, zorumuza giden e, unsurlar bunlardır yani.
Bu hale mi geldik gerçekten?
E, tabii yani gerçekten bu hale ama daha kötü olacağız yani ben öyle zannediyorum. Çünkü bu pandemi yani daha çok kötü olacak.
O derece diyorsun.
Çünkü ülkenin gidişatı ona doğru gidiyor. Yani e, sadece bu iş sigarayla, ekmekle olmuyor. Yani kirada oturan, şimdi geçen sene adam e, bir aile bireyi olarak sekiz yüz T L kira veriyorsa e, bu sene bin beş yüz. Yani bir evde kadınla e, erkek çalışması şart. Yani bir erkekle bir kadın bir evde birisi çalışmadığı zaman yani o evin e, psikolojik e, boyutu da pek iyi, iyi olmuyor yani.
Ben şunu soruyordum abi, yarım kaldı.
Ben şöyle. He.
Siz şimdi bu şekilde bazı durumlardan şikayetçisiniz. Birçok vatandaş da aynı şeyleri dile getiriyor aslında. E geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da vatandaşın bir tanesi aynı sizin gibi bir şikayette bulundu. Evimize ekmek götüremiyoruz başkanım dedi.
Evet.
O da abartıyorsunuz dedi. Bana biraz abartı geldi dedi. Evine ekmek götüremeyen mi var bu devirde dedi.
Hı hı.
E, bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz siz?
Ya evine adam nasıl emek ekmek götürecek ki? Yani şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ülkede hani diyor ya çalışana iş var. Ama çalışana iş var da iş nerede? Yani iş nerede mesela? İş olanakları nerede? Hadi Antalya turizm bölgesi. Şu anda Antalya'da turizm bittiği zaman iş bitiyor. Yani belirli bir meslek olmadan belli bir mesleği, yani mesleğim var ama mesleği yapamıyorum. Mesela ben pizzacıyım, ben Türkiye'de şu anda iş bulamıyorum. Domino's'ta iş bulamıyorum mesela. Kaç seferde iş başvurusu yaptım. Yani Türkiye'de şu anda iş olanakları çok sınırlı.
Bir de şöyle bir durum var efendim.
Yani ahbap, ahbap dost ilişkisi var şu anda Türkiye'de.
İş beğenmiyorlar diyorlar. Anladım.
Yani ahbap dost ilişkisi var.
Adamcılık.
E yani biz e, dini de sermaye olarak biz kullanmıyoruz. E, din ticareti de yapmıyoruz. E çünkü dinin sermayesi yalan, alıcısı cahil. E bizde öyle bir yetenek, yeteneğimiz de yok. Hadi şunu kullanalım da buraya gelelim. E, işte yalandan e, hokkabazlık yapalım. E, kendimize gelelim. E, bizim öyle bir durumumuz yok yani. Bak abla mesela çay satıyor mesela. Günde sorsana kaç fincan çay satıyor. on fincan çay satıyor. on T L etmez yani. Peki iş olsa yani hepimiz refah düzeyinde, yani bizden çalmasalar, çalmasalar daha rahat yaşayacağız bir ülkede. Evet. Ama çalmasalar. Yani bu ülke hepimize yeter. Yani ekmek.
Peki ne olacak abi? Siz bireysel olarak, sizi kendi adınıza soruyorum. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Böyle nereye kadar devam edebileceksiniz?
Yani böyle nereye kadar yaşamaya devam yani, yapacak bir şeyimiz yok. Yani iş bulduğumuz zaman işte e, alçıdır, boyadır vesairedir çalışabiliyoruz ama iş bulamadığımız zaman da e, Yani Antalya'da işte sokakta yaşıyoruz yani, yapacak bir şeyimiz yok yani. Yani onlar e, dostları, ahbapları iyi yaşayabilir ama biz iyi yaşayamıyoruz yani maalesef yani.